Birincisi x'in tam sayı demesi ya da x'in tam sayı dememesi. Örneğin x küçüktür 3 diyor ama x tam sayıdır diyor. X tam sayı diyorsa o zaman ne olabilir? 2 olabilir, 1 olabilir. Ama tam sayı dediği için sadece tam sayıları dikkate alıyorsunuz. Ama x tam sayıdır demiyor. Sadece x küçüktür 3 diyorsa x'in 3'ten küçük olduğu bir sürü sonsuz tane durum var. Nedir o? 2,9 da 3'ten küçüktür. 2,999 da 3'ten küçüktür. İşte bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bir sayı doğrusunda biz herhangi bir aralığı gösteriyorsak bu aralığın içinin boş ya da içinin dolu olması önemliydi. Siz buradaki aralığı nasıl yazarsınız? Eksi 2 boşsa eksi 2 dahil değil demektir. 5 içi doluysa o zaman 5 eşitlik var. Yani burası x küçük eşittir 5 şeklinde yazılacak gibi ayrıntılara dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. 1600 artı 10 metre diye düşünürseniz 1610 metre gitmiş olsanız tam şu noktada olursunuz. Tam bu noktada olmanızı istemiyor sizden. 10 metreden fazla gitmiş olsun diyor. O zaman 1610'dan da fazla gitmiş olmalısınız. O halde bizim gideceğimiz yol 1610'dan fazla olacakmış. Bakın eşitlik koymadık oraya. Eşittir koysaydınız 1610 da olur demekti. Ama 10 metreden fazla olacaksa 1610'dan da büyük olacak.